Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Çok fazla sorduğunuz ekranı nasıl kaydediyorsun, bizlere bir ekran kaydedici öner dediniz. Ben de sizler için harika bir ekran kaydedici buldum. Şu anda ben MacBook için indirdim, kullandım ama Windows için de var. Gerçekten harika özellikleri var. Zaten ekran kaydedici seçerken en önemli özellik bizlere kolaylık sunması. Çünkü birçok ekran kaydedici var. E, kimisi işte sınırlı kaydediyor, kimisinin böyle bir tık daha ağır çalışıyor, kimisinin de farklı özellikleri var. Bugün sizlere göstereceğim EaseUS ekran kaydedicisinde gerçekten daha önce duymadığım birkaç farklı özellik var. Gelin beraber inceleyelim. Kullanışa göre çok yaratıcı şeyler yapabilirsiniz. Bu programla gerçekten birçoğunuzun işlerinizi inanılmaz derecede kolaylaştırır. Videoya geçmeden önce ücretsiz eğitim videolarından yararlanmak için kanala hemen abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlemeyi unutmayın. Ayrıca her videoda olduğu gibi katıl üyelerimizi ekrana vererek başlıyoruz. Siz de katıl üyemiz olursanız herkese açık videolarımızın yanında katıl videolarımıza da erişebilirsiniz. Ayrıca bir sonraki videoda kendi isminizi de görebilirsiniz. Hadi gelin videoya geçelim. Programa şöyle genel olarak baktığımızda klasik olarak ses kaydedici ve bazı ekran kayıt programlarında olan web kamerası ekleme özelliği var. Web kamerası ekleme özelliği çoğu programda yok, bazılarında var ama buradaki özellik şu ki web kamerasını eklerken otomatik olarak green screen uygulayabiliyorsunuz. Yani ekranı, daha doğrusu normalde arkaya yeşil perde almanız, işte bunu program aracılığıyla kaydettikten sonra silmeniz vesaire lazım. Bunu otomatik olarak yapıyor. Yeşil perde olmasına bile gerek yok. Sizin arkanızı silip yani şurada göründüğünüz gibi şu şekilde sizi videoya koyabiliyor arkadaşlar. Sanki green screen uygulamış gibi green screen kalitesinde bir video çekme fırsatınız oluyor arkadaşlar. Eş zamanlı olarak ekran kaydedicinizi de, yani ekranınızı da kaydedebilirsiniz. Örneğin bir oyun oynuyorsanız hem oyun ekranını hem de kendinizi green screen'li bir şekilde ekrana verebilirsiniz, videoya verebilirsiniz. Gerçekten harika bir özellik. Sınırsız zaten kayıt alabiliyorsunuz. Hani bazı programlarda biliyorsun işte on dakika kaydetme sınırı var vesaire. Ya da işte filigran çıkıyor, işte üstte logo çıkıyor, videonun yani programın logosu çıkıyor, işte adresi çıkıyor. Bunlar yok arkadaşlar. Diyor ki neler kaydedebilirsin? Hani bir video konferansını kaydedebilirsin. Bir sunumu kaydedebilirsin. Sunum yaparken altta facecam olarak kendini ekleyebilirsin. Oyun videosu çekebilirsin. Aynı şekilde yine bir anlatım yaparken kendini bak facecam'li bir şekilde eklemiş, gösteriyor. Kaydedebilirsin. YouTube videosu kaydedebilirsin. Aynı şekilde mobil içinde bu uygulama mevcut. Mobilde de var. Yani Mac, Windows, işte Android hepsinde var. Ekranınızın tamamını ya da belirli bir kısmını kaydetme seçeneğiniz var. İsterseniz sadece atıyorum Google Chrome tarayıcısını kaydedeceğim ya da tüm ekranı kaydedeceğim ya da işte ekranın şu kadarlık kısmını, yarısını, çeyreğini, şu kısmını kaydedeceğim diye biliyorsunuz arkadaşlar.
Çok ilginç bir şey. Kaydı planlama özelliği var. Birazdan uygulamalı olarak göstereceğim ama yani şunu diyebiliyorsunuz. Örneğin on dakika sonra otomatik olarak ekran kaydı başlat. Ya da işte bu akşam sekiz buçukta ekran kaydı başlat. yirmi dakika sürsün sonra bitsin diyebiliyorsun. Ya da her gün işte öğlen bir ile bir buçuk arasında bir ekran kaydı yap her gün diyebiliyorsun. Ya da işte haftanın şu şu günleri, atıyorum pazartesi, çarşamba, cuma günleri işte akşam altı ile on arasında toplamda dörder saatlik bir kayıt yap gibi böyle bu şekilde ilginç planlamalar yapabiliyorsun. Bunu ilk defa duyuyorum hayatımda. Yani bir ekran kayıt programında özellik olarak ilk defa duyuyorum. Gerçekten şaşırtıcı. Kayıt sırasında düzenlemeler yapabiliyorsun. Otomatik durdurma özelliği de var. Bu çok garibime gitmişti ama farklı amaçlarla kullanılabilir. Şu an aklıma hani nasıl kullanırım bu özelliği diye gelmedi ama gerçekten bazen ihtiyaç olabilir. O da şöyle. Mesela şunu diyebiliyorsun. Bir ekran kaydı başlat ama her beş dakikada bir ekran kaydını böl. beş dakikalık bir video olarak çıkart, sonra beş dakikalık bir video olarak devam et. Yani şöyle düşün. Bir saat boyunca, yani altmış dakika boyunca diyelim ekran kaydettim ve oraya dedim ki beş dakikada bir böl. Benim elime on iki tane beş dakikalık video olarak veriyor arkadaşlar. Bunu ne zaman kullanabilirsin? Belki mesela birer saatlik böyle sunumların vardır ya da işte onar dakikalık sunumların olduğunu düşün. Her on dakikada bir yeni bir video olarak seni kaydedecektir ve bu on dakikalık videoları kolayca işte birinci sunum, ikinci sunum, üçüncü sunum diye sunabileceksiniz arkadaşlar. Gerçekten enteresan ve işe yarar bir özellik. Web kamerası kaydından bahsetmiştik. Bir ekranınızı kaydederken bir yandan kendinizi koyabilirsiniz. Ekranınızın, daha doğrusu web kameranızın arkasında silebilirsiniz. Yine çok güzel bir özellik arkadaşlar. Tabii ki her ekran kaydedici olduğu gibi kendi sistemin sesini, yani Windows'unuzun ya da işte Mac'inizin sistem seslerini ve mikrofon seslerini kaydedebiliyor. Ama bunları yaparken burada bu programın ayrıcalığı şu ki ses seviyelerini ayarlayabiliyorsun. Yani şunu diyebiliyorsun, işte örneğin ekran kaydımın sesini, yani sistemin sesini yüzde elli olarak al ama mikrofonun sesini yüzde yüz al, daha baskın olsun gibi istediğinizi istediğiniz sesi kısabilir, istediğiniz sesi yükseltebilirsiniz. Gerçekten ilginç bir özellik. Bir kısmını ya da tamamını kaydedebilirsiniz. Bu zaten hemen hemen tüm ekran kaydedicilerde var. Burada enteresan bir özellik karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakın okuyorum. Doğrudan tarayıcınızın içinde çalışır gibi şifrelenmiş videolar. Ne demek? Yani bazı videolar vardır. O videoyu indiremezsiniz. İşte YouTube videolarını bunu düşünebilirsiniz. Gerçi onun için çok fazla alternatif var ama farklı siteler düşündüğünüzde videoları indiremediğiniz bazı siteler vardır. Bu sitelerden bu program sayesinde videoyu indirebiliyorsunuz. Aslında teknik olarak muhtemelen ekran kaydı yöntemiyle yani videoyu aslında kaydetmiş oluyor ama normal bir ekran kaydediciyi açıp o videonun ekranı kaydettiğinizde bir tık daha düşük kalite olur. Bu öyle yapmıyor. Yani bir nevi videoyu indirmiş oluyorsunuz. Ama burada şöyle bir uyarı geçiyor. Eğer videoları işte böyle yasa dışı bir şekilde kopyalanması, işte ticari olarak dağıtılması yasak platformlardan video indirip bunu dağıtırsanız hani bu yasak bir şey normal olarak. Uygulamayı suçlamayın, böyle bir suç işlemeyin diyor. Böyle bir uyarısını da yapıyor.
Daha çok kişisel amaçlarla bir şekilde bir yerden video indirmeniz gerekiyorsa bu program işinize yarayacaktır. Böyle de bir uyarı yapıyor arkadaşlar. Burada biz de söylemeden geçmeyelim. Zaten oyun videoları çekebileceğinizden bahsetmiştik. Hiç kasmadan, işte lag olmadan oyun videoları kaydedebiliyorsunuz. Dediği gibi kayıpsız oynatma, kolay dosya yönetimi birazdan uygulama olarak göstereceğiz. İstediğiniz video çıkış formatını ya da ses çıkış formatını seçebiliyorsunuz. Videoyu kaydettikten sonra video içerisinde kesmeler yapabiliyorsunuz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Yani e, basit montajlarınız için ekstra bir program yüklememeniz, yüklemenize bile gerek kalmayacak. Videoyu bu program sayesinde kaydettikten sonra kesip hızlı bir şekilde paylaşabilirsiniz. Hatta videoyu kestikten sonra başlık ve kapanış ekleyebilirsiniz. Yani video başına bir açıklama yazısı, video sonuna bir kapanış yazısı yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle genel olarak baktığınızda da diğer programlarla bir kıyaslamasını koymuş. Filigran yok diyor. Dediğimiz gibi hani bazı programlarda işte kendi logosunu koyuyor üstte, ismini koyuyor vesaire ya da sağa sola koyuyor. Onun dışında hani ne kadar kayıt yapabilirsiniz? Sınırsız kayıt yapabilirsiniz diyor. Şöyle baktığınız zaman tabii bunlarda mesela diğer programlarda da çoğu var ya da benzer özellikleri var. Ama şuraya geldiğinizde mesela kayıt sırasında durum çubuğu gizleme bu programda varken diğer programlarda yok. Yeşil ekran efekti zaten dediğim gibi bunu ilk defa duydum. Sadece bu programda var arkadaşlar. Diğer programlarda yok. En azından burada kıyasladıklarında yok ve benim bugüne kadar rastladığım hiçbir programda yoktu ki bahsettim sizlere. Mesela mikrofon sesinizi arttırıp gürültüyü azaltabiliyorsunuz. Şöyle geliyorum. Otomatik bölme ve kaydı otomatik durdurma, atıyorum yirmi dakika olduğunda kaydı durdur gibi özellikler sadece bu programda var. Biraz daha baktığımızda kaydı otomatik, yani istediğiniz gibi kırpabiliyorsunuz. Evet, kayıt içerisinden hızlı bir şekilde ekran fotoğrafı alabiliyorsunuz. Bu gibi özellikler var. Ben dediğim gibi ben MacBook kullandığım için şu anda MacBook sürümünü kullanıyorum. Sizler, yani izleyicilerimin yüzde doksan dokuzu Windows kullandığı için ben sizlere Windows versiyonunu tanıttım. Ama Mac versiyonu da hemen hemen aynı. Ufak tefek değişiklikler olabilir. Onun da sayfası ayrı. İkisinin linkini de açıklama kısmına koyacağım. Tabi ayrıca mobil versiyonu varmış. Mobilini henüz denemedim. O yüzden o konuda şimdilik bir şey söyleyemeyeceğim. Eğer talebiniz olursa mobil versiyonu da inceleyip sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Burada da hani MacBook sürümünden de bahsediyor. Önce ücretsiz versiyondan bahsediyor. Ücretsiz versiyonda sınırsız kayıt yapabiliyorsunuz ama işte kaydı planlamaymış, kaydı otomatik durdurmaymış, kayıt içerisinden sesi ayıklama gibi özellikler yok ya da işte programın destek ekibine ulaşma gibi özellikler yok. Ama yirmi dolarlık versiyonu alırsanız tüm bu özellikleri sizlere sunuyor arkadaşlar. Bu MacBook sürümü için ben de şu anda MacBook sürümünü kullanıyorum. Ücretli, yani profesyonel versiyonunu kullanıyorum arkadaşlar. Gelin profesyonel versiyonunu açalım ve beraber inceleyelim. Az önce saydığımız özelliklerin en azından bir kısmını beraber kullanalım arkadaşlar. Şöyle bir arayüz geliyor karşımıza. Buradan full screen'i seçtim. İstersem Şöyle ekranın belirli bir yerini de seçebilirim. Ben genelde full kaydettiğim için hemen geri çıkacağım. Buradan full screen'e tekrardan basarak ekranımın tamamının kaydedileceğini emir vermiş oldum. Onun dışında buradan sesi ayarlayabilirim. Webcam ekleyebilirim. Şöyle bakalım webcam nasıl olacak. Ah, çok kötü oldu. Arka planım belli oldu. Evet, sağımda solumda ışık var. Tabii şu anda ben e, kamerama göre konumlandığım için webcam'im bir tık daha her şeyimi ortaya koydu. Şuradaki doğalgaz borularıma kadar her şeyim gözüküyor. Hiç önemli değil. Mikrofonum gözüküyor. İşte şöyle bir webcam. Onun dışında settings kısmından farklı ayarlamalarınızı da yapabilirsiniz. Webcam kalsın ya. Webcam okey. Şimdi mikrofon ayarlarına gelip buradan options'ı seçiyorum. Az önce bahsettiğim gibi mesela sistem seslerimin sesini sıfıra indirebilirim. yüzde yüz yapabilirim. Mesela sistem sesimi biraz kısık alıp mikrofon sesimi yüksek olarak ayarlayabilirim. Ee, az önce size bahsettiğim gibi yaptım. Tabi buradan mikrofonumu da seçebiliyorum. Ben hemen ses kartımı seçtim. Mikrofonumu seçtim yani. Daha sonra buradan otomatik kesme ekleyebilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi mesela bakın şöyle göstereyim. Şurada dedim ki eğer birinci seçeneği seçersem bir dakikada bir videom kesilsin. Yani atıyorum on dakikalık bir video çekersem on tane birer dakikalık video olarak bana versin demiş oldum. Bunu on dakikada yapabilirim, beş dakikada yapabilirim, elli dakikada yapabilirim. Hiç yani fark etmez arkadaşlar. Ya da şunu diyebilirim. E, diyelim ki bir şeye, bir platforma içerik üretiyorsunuz. Bu da olabilir. Ürettiğiniz içerikler maksimum örneğin beş yüz megabayt olacak. Yani beş yüz megabaytı geçen videoları yükleyemiyorsunuz. Diyelim ki buradan beş yüz megabayt sınırını koyuyorsunuz. Çektiğiniz video her beş yüz megabayta ulaştığında onu bölüyor, yeni bir video olarak kaydediyor. Bunu her zaman yap diyebilirim ya da sadece bu sefer yap diyebilirim. Hadi bir dakikalık seçeneği seçeyim. Onun dışında buradan auto split'i seçmezsem, yani işte bir dakikada bir kesi seçmezsem ya da seçili olsa da olur. Ee, buradan otomatik olarak kaydın duracağı zamanı belirleyebilirim. Mesela buradan kaydın duracağı zamanı bir dakika değil de atıyorum beş dakika yaptım. E, bunun sonucunda ne mi olacak arkadaşlar? beş dakika boyunca kayıt alacağım ve toplamda birer dakikalık beş tane video ortaya çıkmış olacak. Burada da aynı şekilde beş dakika yerine mesela şey diyebilirim. E, maksimum işte beş bin megabayt olduğunda, yani beş gigabayt olduğunda videoyu durdur diyebilirim arkadaşlar. Ve ne yapsın? Videoyu durdurduktan sonra aşağıya alsın. Uygulamayı, yani kayıt uygulamasını tamamen kapatsın ya da uyku moduna alsın gibi burada seçeneklerim var. Burada beş dakika ya da işte beş bin megabayt seçmek yerine şu saatte seç de diyebilirim. Yani atıyorum şu an saat yirmi üç otuz dört, işte yirmi üç elli dörtte bitir diyebilirim arkadaşlar. Ya da yarım saat sonra yarın olacak. Buradan yarını seçip yarın işte gece birde falan bitir diyebilirim arkadaşlar. Onun dışında isterseniz gelin bir kayıt başlatalım. Sonra kayıt ettikten sonra o videoyu beraber düzenleyelim arkadaşlar. Kaydımı yeniden başlatıyorum. Az önce seçtiğim ayarlarla birlikte şöyle kaydım başlasın. Webcam'im çok kötü görünüyor çünkü bahsettiğim gibi sağımda solumda ışıklarım vesaire var. Bir de ben direkt olarak bilgisayarın kamerasını seçmek durumunda kaldım. Eğer daha güzel bir webcam'iniz varsa daha kaliteli bir görüntü elde edersiniz. Şöyle Hanimiş Teknoloji'de biraz gezinelim. Ee, Shorts sekmesine bakalım. Oo, ne güzel shortslar varmış. Hemen abone olayım. Hatta katılayım kanala. Daha fazla içerik için. Evet, böyle bir kayıt yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız kaydı şuradan durdurabilirsiniz. Facecam'inizi hareket ettirebilirsiniz. Buraya gelebilirsiniz. Bu otomatik olarak gizlendi. Durdurup, şu an durdurdum. Devam ettirebilirsiniz. Bunları isterseniz klavyeye atacağınız kısa yol tuşlarıyla da yapabilirsiniz. Ondan da bahsedeceğim. Buradan video kaydederken bir yandan screenshot alabilirsiniz. Bunu video kaydı bittikten sonra da yapabiliyorsunuz. Yani videoyu kaydederken gelip buradan screenshot'a basmanıza gerek bile yok. Onun dışında bunu aşağıya indirebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Ben şimdilik videoyu bitireceğim. Çok uzamasını istemiyorum. bir dakika sekiz saniye oldu. Videoyu durduruyorum. Videomuz buraya geldi. Az önce bir aç kapa yaptığımız için bölme ayarı olmamış. E, videoyu bölmemiş. Ama şöyle aşağıda göstereyim. Daha önce ben bu ayarı denedim ve şurada gördüğünüz gibi bir dakika elli dokuz saniye gösteriyor. bir dakika. Evet, şu üçüne baktığınız zaman bir, bir ve elli dokuz saniye olacak şekilde videoyu bölmüştü arkadaşlar. Şu an son kayda geliyorum. Son kaydımız buydu. Buradan video ile alakalı istediğiniz ayarlamaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buradan videoyu kesip biçebiliyorsunuz arkadaşlar. Açılış başlığı ekleyebiliyorsunuz. Bunu en sona bırakayım. Şöyle kesme kısmından diyelim mesela ben burada genelde başlangıçta bir nefes temizleriz, bir şeyler yaparız. Başlangıcı kestim. Şöyle bitişten de üç beş saniye kestim. Save diyerek bunu kaydedebilirim arkadaşlar. Ben şimdilik kaydetmeyeceğim. Onun dışında şuradan bir açılış başlığı ya da kapanış başlığı açıklaması ekleyebilirsiniz. Burada çok fazla yazı fontu seçeneği var. Şöyle değiştirebilirim istediğim gibi, kurcalayabilirim. Artık hangisini beğenirseniz ben bir taneyi rastgele seçeceğim. Tamam, bunu seçmiş olayım. Buradan videonun altına bir resim ekleyebilirim. Şu resmi mesela ekledim. Ok dediğimde arkadaşlar videoyu bu şekilde yine çıktı alabilirim. Ben şimdilik çıktı almayacağım. Bunun dışında istediğim bir saniyeden mesela şuraya geldim. Screenshot'a basarak fotoğraf alabilirim. Şu an bir tane fotoğraf aldım. Geldim.
Bir tane daha fotoğraf aldım. Geldim şuradan daha alayım. Aldığım fotoğrafları fotoğraf sekmesine gidip görüntüleyebilirim. Videolar kısmına geldiğimde de videoları görebilirim. Bu programla bugüne kadar aldığım tüm videolar ya da ola bastığımda ürettiğim tüm içerikler video, ses, fotoğraf olarak burada düzenli olarak görülüyor. Bu da ayrı bir kullanışlılık arkadaşlar. Videolar sekmesine geri dönüyorum. Bunun dışında sesini buradan kontrol edebilirim. Tam ekranı alıp izleyebilirim. İstersem videonun sesini çıktı olarak alabilirim. M P üç olarak ya da buradan farklı formatlar seçebilirim. W A V formatını mesela seçebilirim. Genelde Spotify gibi platformlarda W A V formatı kullanılır. Diyelim ki bir video çektiniz. Çektiğiniz videonun sesini de Spotify'da podcast olarak yayınlamak istiyorsunuz. Buradan W A V olarak çıktısını alıp bunu Spotify'a gönderebilirsiniz. Spotify'a bu, bu tarz şeyler göndermek çok kolay. Bunların yöntemlerini daha önce zaten anlatmıştım. O videoları da kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında burada çektiğiniz videoları rename ile adlandırabilirsiniz. Buradan çekilen videoların nasıl sıralanacağınızı belirleyebilirsiniz. Mesela ben buradan time'ı seçtim. Yani en son çekilen video en üstte olsun şeklinde. Duration'e basarsam süresine göre sıralayabilirim. Örneğin en uzun videolar en üstte olacak şekilde ya da dosya boyutu size. Dosya boyutu en yüksek videolar en üstte olsun ya da işte isme göre sırala, yani A'dan Z'ye seçenekler var arkadaşlar. Buradan seçilen videoları delete'e basarak silebilirim. Şunu sileyim, otuz yedi saniyelikmiş. Hemen delete yapıyorum. Mesela şu videodan bir tane export alacağım. Bundan bir tane ses alacağım arkadaşlar. Formatı da M P üç olsun. Hemen çıktımızı da aldık. Aldığımız çıktı ses de burada arkadaşlar. İstediğimiz gibi buradaki sesleri de kontrol edebiliyoruz. Ses içerisinde de kolayca kırpma yapabiliyoruz. E, fotoğraflar kısmına geldiğimizde de fotoğrafları yönetebiliyoruz arkadaşlar. Bir tane fotoğraf seçtim. Bu şekilde arkadaşlar ekran kayıt programı da bu şekilde. Sizler bu program hakkında ne düşünüyorsunuz? Kullanmaya başlayanlar olursa bunları yorumlarda belirtin. Dediğim gibi ben Mac versiyonunu kullanıyorum. Mac versiyonunda bir tık eksik özellik var aslında. Windows'a baktığınızda Windows'ta daha fazla özellik var. O yüzden Windows kullanıcıları siz de deneyimlerinizi mutlaka yorumlarda yazın. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olduysanız güvenli bir şekilde videodan ayrılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.